Sadece şeyde de değil, e, Avrupa Birliği konusunda da değil. E, Onu da yorumlamak lazım. Bazıları diyor ki Avrupa Birliği'ne girer isek bazı standartizasyonları alırız oradan. Yani biz bu yolda devam edelim.
Evet.
Yolun sonunda Avrupa Birliği üyesi olmazsak bile bu süreç içerisinde kendi standartımızı yükseltiriz.
Hı hı.
E Allah'ınızı severseniz yani bu standartı yükseltmek için bu kadar taviz verilir mi? Bu kadar bedel ödenir mi?
Evet.
Biz kendi standartını oluşturamayacak bir toplum muyuz? Kendi standartlarımızı biz oluşturamaz mıyız? Kanıtı bakın Osmanlı mimarisine. Bakın Osmanlı mimarisine. Bakın Osmanlı devlet anlayışına. Şimdi nüfus sayımı diyoruz. Türkiye sahip olduğu yapı stokunu bilmiyor diyoruz ya. Osmanlı'da şöyle bir şey var. Diyorlar ki İstanbul'da padişah Bağdat'ın kenarında çamaşır yıkayan hatunun kaç tane davarı olduğunu bilir.
Koyun olduğunu bilirmiş.
Yani o dönemdeki tutulan kayıtlar, evraklar ekonomiyi kayıt altına almış.
Evet.